İstediğin gün ve saatte sloganıyla yayın yapan WomTivi'de Şair'den Şiir'e programına hoş geldiniz. Oğlunun intiharından sonra aşk, ayrılık şiirleri yazarken kuzeyini ölüm ve acıya çeviren şair Ümit Yaşar Oğuzcan'ın hikayesini anlatacağım bugün sizlere. Yaşamaktan çok ölümü seven, şiirleri kadar intihar girişimleriyle de tanınan, oğlunun ölümünden sonra şiirdeki gidişatını da hayatı gibi ölüme yönlendiren adam Ümit Yaşar Oğuzcan. Ömrü boyunca melankoli bir adam olacaktı. Çocukluğu boyunca yaşadıkları, sonrasında ailesinin de getirecekleriyle gözler önünde yaşayacağı bir hayat vardı önünde. Memuriyet yaparak yaşamlarını geçindirmesinin yanında ünlü bir şair olarak da tanınacaktı. Bugün onu bize sevdiren aslında melankoli hayatının yansımasından çıkacaktı. Çocukluğu ve hayatı. Ümit Yaşar 22 Ağustos 1926'da Tarsus'ta Güzide Hanım ve Memur Lütfi Bey'in oğlu olarak dünyaya geldi. Akdeniz'in sıcaklığında doğmuştu. Gerçekten de sıcakkanlı bir çocuktu. Belki de bu yönüydü ileride onu melankoliye itecek olan. O her zaman hayatını doldurması gereken bir çile olarak gördü. Çünkü çocukluğu kazalarla ve sakatlıklarla geçti. 3 yaşına kadar her şey normaldi. 3 yaşında ayağını kırdığında zincirleme bir süreçte başlamıştı. Kimse farkında değildi. 4 yaşında mangalı olmuştu. 5 yaşına geldiğinde 20 basamaklı bir taş merdivenden yuvarlanmıştı ve sonrası çok acılıydı. 7 yaşında başına evdeki sandığın kapağı düşmüştü. Yine bu dönemde kızamık geçiriyordu ve çok ateşli geçirdiği bu hastalık sonucu kekeleme oldu. 14 yaşında apandist, 19 yaşında böbrek, 30 yaşında bademcik ameliyatı oldu. Çocukluğu ve gençliğinin sonrası bir şekilde talihsizliklerle doluydu. Aslında bunca zaman serüveni düşünürsek, kendi adına ne yaşamış olursa olsun, Ümit Yaşar kesinlikle bu dünyayı şereflendiren insanlar arasındaydı. Her gün seninle. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez hazları. Yanında sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en ölmezini sende duydum. Susuzluğum dudaklarında dindi, yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığımı, sende doydum.
Ümit Yaşar hayatını anlatsa roman olur cinsten görmedi hiçbir zaman. Ona göre hayatı sadece şiir olabilirdi. Baştan sona anlamlı bir şiir. İşte o şiirin en heyecanlı dizesinde Ümit Yaşar 22 yaşındaydı. Ulufer ve Ümit evlendi. Bu evlilikten Vedat ve Lütfi adını verdikleri iki evlatları oldu. Dağ başında bir avcı kulübesi, yerler diz boyu kar, ocakta ateş, dışarıda rüzgar. Hadi gel önce sevişmeliyiz uzun uzun, yerdeki ayı postunun üzerinde uzanmalıyız. Bütün vücudunu santimetre karelere ayırıp birer birer öpmeliyim ve sonra sımsıkı sarılmalıyım sana. Böylece ölmeliyiz, ardından yıllar geçip bizi buldukları zaman etlerimiz çürümüş olsa da kemiklerimiz ayrılmamalı birbirinden. Hadi gel. Nefes almak hüner değil. Seninle ölmek istiyorum. Oğlu Vedat'ın Ümit Yaşar'ı cezalandırışı. Ümit Yaşar belki de yaşamaktan çok ölüm seviciydi. Yaşamdan çok ölümü seviyorum diyerek bunu sürekli dile getiriyordu. Bu durum da intiharlarla sonuçlanıyordu. Halbuki onu seven çok insan vardı. Bu dönem onun şiirleriyle, şarkı sözleriyle aşık olmuş, sevgilisinden ayrılmış, ayrılık acısı yaşamıştı. Ama o nedense tatmin olmamıştı. Sonunda oğlu Vedat ona intiharın nasıl edileceğini öğretti. Belli ki bu durum onun psikolojisini bozmuştu. Vedat henüz 18 yaşındaydı. Bir fincan kahve ve ardından bir fincan konyak içip bedenini Galata Kulesi'nin tepesinden boşluğa bıraktı. Sürekli intihar denemeleri yapan Ümit Yaşar'ın oğlu hayatını kendisi sonlandırmıştı. Bir rivayete göre de giderken not bırakmıştı babasına. Baba, intihar öyle edilmez, böyle edilir. Bu kuşkusuz bir babanın en acılı imtihanıydı. Ümit Yaşar'ın vedasının ardından yazdıkları. Açarken ufkundan güller alevden çıktı. Her günkü gibi gülerek evden. Kimseye belli etmedi içindeki yangını. Yürüdü kendinden emin sonsuzluğa doğru. Galata Kulesi'nde bekliyordu ecel. Bir fincan kahve, bir kadeh konyak. Ölüm yolcusunun son arzusu buydu. Bir adam düştü Galata Kulesi'nden. Bu adam benim oğlumdu.
Ümit Yaşar Oğuzcan öldü. Ümit Yaşar 4 Kasım 1984'te nihayet hasretle beklediği ölüme kavuştu. Oğlunun onu cezalandırışı gibi belki de o da kendini yaşayarak cezalandırmıştı. Kendi bencil dünyamıza dönersem şiirleri, yazıları, şarkılarıyla bir Ümit Yaşar geçti bu dünyadan deyip sevinebiliriz. Yaşadıkları, yaşarken hissettikleri ne olursa olsun bugün hala onun şiirleriyle yaşadığımız gerçeği değişmiyor. Hem sonra normal olsaydı yaşadıkları, şair de olamazdı. Bence bütün duygusal anlamda ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Öyle ki o bir şairdi. Ve biz onun şiirlerini sevdik. Sevildik, ayrıldık, barıştık. Hiç bilmese de o hepimizin hayatına bir şekilde dokundu. En sevdiğim şiirden bir kupleyle kapatmak istiyorum bu aklı karışık, gönlü güzel adamın biyografisini. Tanrı'nın bıraktığı yerden biz başlayalım. 3 milyar insanın yarısını sen öldür, yarısını ben. 3 kişi kalsak yetişir yeryüzünde. Yaklaş bana, seninle kardeş değiliz. Şairden Şiir'e programının bugünkü bölümünün sonuna geldik. Hoşça kalın, şiirle kalın.